Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün uzun süredir yapmadığımız bir şey yapıyoruz, değil mi? Honda Press. Uzun zamandır baktım ki Press videosu çekmemişim ve bayağı da yorum gelmiş. Press, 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 press nerede kaldı, press nerede kaldı? Bugün press'i deneyelim dedim. Evet arkadaşlar, Honda'nın Accord F K sekiz, e, Honda Jazz, E S Hatchback. Bu Honda'nın hangi modeli bilmiyorum ama bin dokuz yüz doksan dört model mi öyle bir şeydi kasası. Burada Honda'nın meşhur aile aracıymış bu. Bakın ne yazıyor burada. Odyssey midir nedir? Elite. yedi kişilik bir araç. Gerçekten güzel benim. Pardon, sekiz kişilik bir araç. Güzel. Bununla köy yolları yapacağım aklımda. Çok kişi istiyordu. Burada Honda Integra ve efsane araç S iki bin var. Şimdi ilk aracımız olarak, pardon, şeyleri de gösterelim. Burada da preslerimiz var. Diyorum ve ilk aracımız olarak Honda'yı yapalım. Tabii ki neyi unuttuk? Her zamanki gibi sesi. Ses olmadan olmuyor. Başlayalım. Honda Accord'la şöyle ilk presimizi, ezici tost makinesi. Bak bunun ismini değiştirdik. En son bir arkadaşımız yazmış. Ezici tost makinesi olsun demiş. Güzel bir isim. Hemen dedik olur. Ya değerlendirelim. İndirelim aga. İnsin tost makinesi şöyle. Yavaş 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 şöyle ezelim. Gelsin. Ağır çekim çok sevilmiş. O yüzden ağır çekimde yapacağım artık. Yani şuradan şöyle bakarak. Yakın çekim pardon. Efsane. Nasıl ama? Çok iyi değil mi lan? Aracımızın sesi biraz uyuz edici. Ondan prese sokarken artık sesini kapatacağım. Gerçekten sinir bozucu bir sesi var. Hemen şöyle Honda önce ufak bir ince kıyılmış bir şekilde arabamızı burada az bir şey eziyoruz. Sonra buradan iniyoruz ve neydi bu? Kıyma makinesi mi ne demişlerdi? Düzleştirici pardon. Maşa. Bu seferki ismi Maşa. Düzleştirici ve maşadan kurtulamayan Honda Accord. Buradan da en son olarak küp şekerimize sokuyoruz. Küp şeker ismini geçen sefer çok beğenilmiş. Bugün yine aynı şekilde küp şeker yapacağım. Hemen şöyle ara, e, küp şekerine geçelim. İndir, yapıştır. Bak şimdi. De. Geliyor. Honda Accord nasıl mı küp şeker yapılır? Küp şeker yapmanın püf noktaları bakın. Önden hafiften önce giriyorsun. Şöyle yamulur. Yavaş yavaş böyle toplaşıyor, toplaşıyor, yumuşuyor böyle. Ve mis, tertemiz bir işçilik. Kalite. Bence çok güzel oldu. Kesinlikle bu araçların, yani bu tarz videoları siz de yapın arkadaşlar. Yani oynayın. BeamNG'de. Bu tarz modların çoğunu ben ee, yani şu preslerin hepsi atölyeden indiriyorum arkadaşlar. Araçları da Modland diye bir site buldum. Oradan indiriyorum şu anda. Bu modlar var mı bilmiyorum da eski modlarımı hep oradan indiriyordum. Şöyle çıkartalım. Küp şeker. Güzel. Accord. Bence güzel olmuş. Baksana en son halini göstereyim. Bu arada yeni güncelleme geldiği için oyun biraz kasmaya başladı. Çözemedim. Güzel şeyler geldi.
Honda F K sekiz bak Zeon'un vardı, Neco. Yayıncı, çok sevdiğim bir yayıncıdır. Onun da böyle bir aracı var. Efsane bence, çok güzel. Anam, arabaya ses koymamışlar. Senin gibi bir arabaya nasıl ses koymazlar brocum ya. Lan ne kadar kaliteli bir mod yapmışsın ama ses yok. Vay arkadaş. Yalnız şey sesleri var. Tıs tıs sesleri geliyor sanki otobüs. Şöyle hop hızlıca koyalım şuraya. Şöyle geçelim presimize. İndir. Temiz bir işçilik istiyorum senden brocum. F K sekiz diye geçiyor diye hatırlıyorum. Umarım yanlış söylemiyorum ya. <laughs> Çoğu aracı bilmiyorum arkadaşlar. Ben öyle arabayı çok bilen bir insan değilim. Araba piyasasına hakim değilim o kadar da. Yani ben bu eğlence amaçlı seviyorum yani. Araba ezmeyi, araba parçalamayı seviyorum. Bence günün stresini atmak için birebir. Bir erkek adamın veya bayan, şimdi ayrımcılık yapmam mı? Genelde erkekler arabacı olduğu için böyle şeyler dikkat çekici oluyor bence. Hoşuma gidiyor benim. Ben de kendim yapıyorum. Oh. Bak temiz ama bak bak. Motordaki kaliteye bak, dur şimdi. Oyundan böyle in, inme şeyi geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Of fena. Çok iyi lan. Kaliteye bak. Artık presleri şöyle yapabiliriz aslında. Taba basmaktansa şöyle çıkıp buna böyle binebiliyoruz mu? Oha bak bu daha güzel oldu. Yeni presimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni şeyimiz. Taba basmıyoruz artık. Taba basmak eskiden kaldı. İneceğiz, direkt bineceğiz. Kalite. Temiz bir işçilik. Oyunda e, inme geldi arkadaşlar. Artık hani online bir şekilde geziyormuş gibi, hani G T A'daki gibi şeyler geldi. O yüzden artık böyle basıyoruz B'ye. Ara, arabadan veya herhangi bir şeyden inebiliyoruz. Şöyle tutup çekebiliyoruz. Gel bakayım. Seni de şöyle arkadaşlar yanına götüreyim. Yürü. Ne kadar hızlı gittin lan. Gel buraya gel. O kadar da değil. Gel geri. Oha. Bu biraz farklı oldu. Daha varmış yolumuz. Gel bakayım. Çok hızlı mı koştum? Bu kadar hızlı koştum mu ya? Az bir şey bastık. Heh. Burada dur. Ve sıradaki aracımız Honda Jazz olup. Ve binelim. Ana vallahi çok güzel oldu ya. Ben bunu iyi ki gelmiş lan bu özellik. Eskiden taba bas, ona geç, ona geç. Ne uğraşacağım aga. Direkt yanaştı şöyle. Mis. Bayağı iyi oldu. Hoşuma gitti bu olay. İniyoruz F'ye. Direkt buradan. Anam. Ve biniyoruz. Oha. Çok iyi. Vallahi yeni özellik bayağı hoşuma gitti benim. Taba basıp ondan ona ondan ona geçmek artık eskidendi. Hiç düşünmemiştim bunu yapmak. Şimdi aklıma geldi. Ve güzel oldu bence. Yani hoş bir olay oldu. Güzel. Bu özelliği kullanacağız. Sık sık kullanacağız artık. Jazz fazla ezilmedi tost makinesini. O zaman bir de şeyde deneriz.
Aa, frenler galiba tutuyor baksana. Gitmiyor araba. Patiye kalıyor sürekli. Şöyle sokalım şuraya da. Hop. Ver tost makinesine gitsin. Pardon, ezici maşaya. Aha aldı götürüyor, takla attıracak bak şimdi. Ne alaka şimdi, ne yapacağız? Bir daha vereyim mi? Dur lan bir daha vereyim fırına. Al bakayım. Motora yağ ulaşmadı yazıyor. Vay arkadaş. İyice ezdi arabayı. Ne hale getirdi. Düz dur. Oha şu hasara bak. Çok iyi lan. Biraz geç saatler oldu arkadaşlar. Bu yüzden sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Normalde bugün hatta video çekmesem bile düşünüyorum. Çünkü bayağı geç kaldım. Ama yapacak bir şey yok. Kanal videosuz kalmasın diye. Şu an gecenin saat iki bakayım. iki çeyrek geçiyor. Olsun. Canımız sağ olsun diyelim. Arabayı şöyle birleştirelim. Mis küp şekeri verdik. Biraz uzakta yaptırdık ama olsun. Bu olay çok hoşuma gitti benim. Bu arabadan inmeymiş, bunları binmeymiş falan. Bayağı güzel oldu. Hoş. Bak. Keşke bunun böyle bir karakter de çıksa olsa. Çıktısı. Daha güzel olurdu. Yürü bakayım. Anam. Lan yürü bakayım. Benimden. Benimden yürü. Gidelim en son. Döndürmek biraz sıkıntı. Karakteri. Yeni yapıldığı için biraz optimizasyonda sorunlar var arkadaşlar. Bak mesela sığmadı. Resmen buraya sığmadı. Dışarıdan yaparız biz de. Gel lan buraya. Aha dondu. Haydi oyun çöktü arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun çöktü. Yeniden açtım. Yeniden dizdim her şeyi şöyle. Sıfırdan devam ediyorum. Bakalım şu Honda'yla devam edelim hayatımıza. Hay Honda, hayat Honda diyelim ve bak bu jelibon arabaların serisinden olabilir bak. Şeye bak. Tekerleklere bak ya. Sanki jelibon. En sondaki e, şey prese şey yapmayacağız meğerse. Hmm, inerek yapmayacağız. Direkt aracı silmemiz gerekiyormuş. Diğer türlü hasar alabiliyormuş. Onu anladık. Deneyerek öğreneceğiz. Onu da yapmış. Burada sıkıntı yok. Bak bunda indiğimizde bunda yürüyebiliyoruz istediğimiz gibi. Bundan da in. Şuna bin. Heh, buna bin. Şimdi indir aga. Yanlış yönden baktık ama olsun. Şöyle uzaklaştıralım. Biraz daha önde duracağız bir dahakine. Şöyle. Bu araç zaten basık. Anlıyor musun? Basık bir aracı ne kadar daha basabiliriz diye. Oha. Tekerler yok oldu lan. Yuh. Nereye kadar gitti teker? Bu kadar beklemiyordum. Bu biraz fazla oldu. Arka tekere bak. E, air süspansiyonlu araç yaptık. Hadi bakalım.
Aha. Bundan da bunları bilmek zormuş yani. Bunları da öğrendik işte. Bu ne kadar bilmiyorduk. Yeni geldi bu güncelleme arkadaşlar. Tam olarak çalıştığı da söylenemez açıkçası. Biraz çalışması sıkıntılı. Buna binsek arabaya binene kadar canımız çıkıyor. En iyisi biz gene eski usul şimdilik onu çözene kadar devam edelim. Peki şuradaki şeyi çalıştırmayı unuttuk desek. Bak yeniden dizim ya, şunu çalıştırmayı unutmuşum. Bu modu bir arkadaşım indirmiş. Bunu izliyorsa ona da bilgi olsun. Nasıl çalıştırıyorsun falan demiş. Direkt araçtan indim. Bak bunun yanına geliyorum. F'ye basıyorum. Çalışıyor, tamam mı? Çalışmıyor. Çalışsana lan. Heh, şöyle yapınca mı çalışıyor? Vay arkadaş, çalıştıramadım resmen. Dur hemen şöyle hızlıca geçeyim ona. Buna bak, ileriye tuşa bir kere basıyorsun aga. Bu dönmeye başlıyor. Artık onunla işim bitiyor. O dönsün. Sen sonra aracını al. Ver fırına. O halleder kalanı. Oh, tertemiz. Mis temiz bir şekilde bıraktı aracımız. Peki bütün araçları yapıp ondan sonra sokmam yok mu diye sordum da vazgeçtim sonra. Of, karlık falan yere sürtüyor, çok kötü bir ses geliyor. Şöyle koyalım aga. Ondan sonra şu büyük şeyini binelim. Hadi bakalım. Yaklaştır. Honda E S küp şekeri olur mu? Bu Honda VTEC diye mi geçiyor? E S diye mi geçiyor? Neye geçiyor? Hatchback. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Ben tam bilmiyorum. Dediğim gibi arabalarla pek aram yok aslında. Ben parçalamayı bilirim aga. Bana arabayı ver, ben parçalayayım sadece. Benim niyetim o diyelim. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü gece saat iki buçuk falan geçti. iki buçuğu. Tekrar dizme falan biraz zor oldu. Buna bineceğim. Bunu buradayken direkt sileceğim artık. Çünkü diğer türlü sorun yaşıyorum. Gelin ve şöyle diğer aracımıza geçelim. Honda aile aracı. Bak bu araba çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Bunun köy yollarını yapacağım. Bir türlü fırsat olmadı. Başka başka şeyler var şimdi. Sırayla yapıyorum bildiğiniz üzere. Ve sırada ne gelirse onu yapıyorum. Dur, yanlışına bindik. Heh. Bak bu güzel oldu. Keşke hepsini böyle yapabilsem. Yandan bineceğim artık. Böyle öne sıfırlayacağım arabayı ki. Şuradan şöyle bakabileyim. Hani rahat rahat binip ineyim diye. Oh mis. Tertemiz bir icraat oldu. Baksana mis. Çok kaliteli bir eziş, ezme oldu. Asıl şeyi şimdi preste yapacak. Bu araba güzel, kaliteli. Bunun hasarı da kesinlikle çok iyidir diye tahmin ediyorum. Deneyeceğiz şimdi. Bundan buna gene geçiyor. Ne yaparsak buna geçtiği için şöyle buradan niye takılıyor acaba? Neyse direkt şöyle geçelim de bozulmasın gene aracımız. Biraz sıkıntı var. Bu yeni güncellemeyle geldiği için daha tam oturmamış arkadaşlar. Hani nereye gideceğini falan tam çözemiyor araba şey oyun. Düzeltilir büyük ihtimal. Verelim. Birisi. O.
Çok kaliteli bir temizlik yapmadım ya. Şuna bak. Mis. on numara. <laughs> Ondan aile arabası. Arka kapılara bak. Şey martı kanat gibi Tesla'nın. Tesla modunu çok isteyen var. Tesla modu da gelecek arkadaşlar. Listeye aldım. En kısa zamanda yapacağım. Listede yani o da sırayla yapıyorum. Diyelim ve Honda'yı şöyle ezmeye başlayalım. Kocaman arabaydın oysa ki. Nereye gittin şimdi? Vallahi o kadar büyük araba nereye gitti? Yazık oldu, yazık. Vallahi yazık oldu. Baksana ne alamış. Şşş, yazık. Özel koşmak gitti de işte şu bakları var. Onları da olmasa daha güzel olabilir. Şimdi Honda'nın bilmem kaç model bir arabası. Ha pardon. Araya geçmişken baktım bin dokuz yüz doksan sekiz modelmiş. doksan sekiz model bir Honda araba. Bakalım ne kadar sağlam. Egzoz niye öyle baksana, egzoz bağımsızlığı ilan etmiş. Vay arkadaş. İndiğimizde şöyle bindiğimizde. Keşke bindiğimiz yerde direkt başlasa. Yani orada indim ya, oradan başlasa. Ve istediğim yerden inebilsem daha güzel olabilirdi. Benim düşüncem. Şöyle ezmeye başlasın. Temiz bir iş yaptı bence. Kaliteli. Bak on numara bir eziş. Üstten hafiften gömüyoruz burayı. Bunu yapma direkt ikinciyi yap diyenler var da. Şimdi şöyle aga. Bunu yapmadan direkt ikinciye geçersem olmuyor tam. İstediğim gibi olmuyor. Şöyle girmiyor. Üstü kırılmadan oraya geçince pek olmuyor. Öyle diyeyim. Şöyle hemen arabamıza geçelim. Tapla. İnip binmeyi yapamıyoruz. İlk videoda aslında yani bölmeden önce geçebiliyordum. Bir kere denedim de. Şimdi niye olmadı onu anlamadım. Bastırma. Oh tertemiz. De bırakmıyor. Bırak artık beni. Ben gideyim. Bence güzel bir işçilik yapıyor aga. Şu ara alete hayranım. on numara eziyor arabaları. Neyse küp şekeri bize yapalım. Araçlardan, tatlı araçlardan küp şeker nasıl yapılır? Videomuza hoş geldiniz. En son Integra ve eski gibi. Oh. Mis bir eziş. Kaliteli. Integra ile eski bin aynı anda mı buraya soksam ne yapsam? Acaba ikisi iç içe girerse ne olur? Baksana. Oğlum çok küçük oldu lan. Bak koltuk sağlam. Koltuğu satarız. Direksiyon yok olmuş. Tekerlek de sağlam. İyi, bunu okuturuz biz her türlü. Diyorum ve siliyorum. Ve Integra. Bu gerçekte çok güçlü bir araç arkadaşlar. Bakalım oyunda nasıl.
Pek de güçlü değilmiş oyunda. Öğrendik onu. Oh. Az bir şey çarptım ya. Ben ne pert oluyorsun aga. Şunun içinde mi takılıyorum? Ne oluyorsa. Hareket etmemi engelliyor. Ve binelim ve ezelim. Integra'mız ne hale alacak? En sonunda eski bin. Eski bine biraz yanlamaya çalışacağım. Şöyle. Integra sağlammış aslında ya. Acaba bu modlarında bu ezeceğim falan farları falan var mı? Veya çalıştırma <laughs> kapatma tuşları var mı? Bak merak ettim şimdi ha. Acaba var mıdır? Bak en yakın... Aa. İndi lan. Hmm. Ne yaptım bilmiyorum ama güzelce bindi buraya ilk defa. Hayret. Verelim şunu. Güzelce etsin. Kaliteli bir şekilde. Hadi bakayım. Oo. Temizce ver. İndir yere. Aferin. Böyle koyalım şunu şuraya. Kalite. İnelim arabadan. Arabanın şimdiki haline bakın. Tamam bak bu şimdiki hali. Uzun güzel bir araç. Bagaj kapağı falan açılıyor. on numara. Bir de şimdi görelim. Şeker yaptıktan sonraki haline bakacağız. Geliyor. Oo. Motorun sesi değişti bak. Güzel bir ses oldu. Kaliteli ses. İşte bu. Bayağı iyi bir ses. <laughs> Bak bak bak. Ama direksiyon sağlam. Tekerler de sağlam. Binsem gidecek gibi. Sese bak ya. Aa, teker dönüyor. Kaliteli modun hali başka. Sağlam arabanın hali başka. Böyle olacak ya. Bütün arabalar böyle olması lazım. Değil mi yani? Bana katılanlar el kaldırsın şu anda. Böyle geçelim. Son aracımız Honda. Eski gibi. Eski gibi dedim biraz yanlaması lazım. Şu E S C'yi kapattık mesela. Sport E S C yazıyor. Ee, niye şimdi gaz kesti bu? Bir daha E S C'yi tam kapatalım. İyi. Dur seni az sonra yanlarız belki. Bununla bir makas videosu gelsin mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Eski binde makas atalım. Oo bak güzel olabilir ha. Kafaya yattı. Ben bunu deneyeyim bir. Buna bir şöyle bir İtalya map'inde bir makas atayım. İtalya'da ama bu sefer. İtalya map'i çok hoşuma gitti çünkü. Güzel şeyler yapabiliriz. Böyle şuradan çıkabilirsem tabii.
Yanlışına bindik. Hmm, ona binip ona inip ona binince de oluyormuş. Güzel. Öğreneceğiz bunları. Bunlar açıkları oyunun. Yapacağız bunları da yavaş yavaş. Aha bak bak bak. Arka tekere bak. Eğildi. Kamber verdi. Of. Çok iyi lan. Keşke üstü falan açılma olayı olsa. Çok güzel olabilir diyeceğim de bunu da üstü açılıyor. Aa, bu şeyinki pardon. Neyse bunu yapmamıza gerek kalmadı. Aa, direkt arabaya bindi. Güzel. Aa, araba bozuldu galiba. Geri geri gitmedi lan. Of. Aha gitti. Yakıt deposu yırtılmış. Eyvah. Bak yavaş yavaş yakıt gidiyor. Şu sağ alttaki de yakıt deposuymuş. Mavili. Hangi videoda? Manlı tırı taş man şeyle ee, kamyonla transitimle taşımıştım. Orada söylemişlerdi. Şimdi aklıma geldi. Eyvallah dostlar böyle yardımcı olduğunuz için. Bazı şeyleri bilmiyorum oyunda hala. Yeniyim oyunda. Yani iki aydır oynuyorum ama öyle bazı şeyleri ben de oyunu oynayarak öğreniyorum. Hiçbir yerden bakarak öğrenmiyorum. Kaliteli bir şekilde ezdik. Temiz bir işçilik. Mis. on numara. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamlı gelmesi için like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonra hangi araç gelsin, yani hangi pres videosu gelsin onu da belirtin. Sırası geldiğinde yani bundan sonraki hani benim bir cetvelim var böyle haftalık ne çekeyim diye. Hangi araç gelmesini istiyorsanız onu da yazın. Onu da çekeriz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arabada bozuldu. Bitti gitti. Kapandı. Hadi bay bay.